Eee Baron istek atıyor musun artık? Çünkü biraz bekledik. Çok beklettim.
Tabii ki.
Eee Hayır, hayır ya, hayır ya, hayır ya. E beyler, bir maymun, bir insan, bir de zenci olarak başlayabilir miyiz?
Bekle. Şeyi değiştireyim. Annen diyelim.
<laughs> Neden öyle bir şey, neden öyle bir şey düşündünüz beyefendi?
Annen olsun. Tamam.
Bu arada,
Jewelry Store başlasın.
bu arada ben şimdi şey dedim ya, bir insan
Hocam.
Ya direkt sak gibi girsek olmuyor mu ya?
Bu, bu adamı atsak mı? Bilgisayarımı sevmiyor.
bu, bu <laughs> açarsın.
Aman da bla.
Aç aç. Hah. Tamam. Oturun beyler. Oturun gelin çömenin şuraya. Bir sigara var mı? Hayır. Gidelim.
Yok. Oo. Ananı.
Nefret ediyorum sizden.
Aa geliyor geliyor.
Bana sigara verme.
Zeci geliyor. Zeci geliyor. Zeci geliyor. Zeci geldi.
Ah, ah.
Zeci geldi. Zeci geldi.
Çekilin çekil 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 çekil.
Kaç kaç kaç. Dışarı çık dışarı.
Dışarı kaçın. Bekle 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 bekle.
Gittiler mi?
Geliyor geliyor, iki kişi var orada.
Abo.
Ne oldu? Kanka burada direkt burada burada
Diye.
Evet.
sessiz gelin. Biraz duyabiliyorlar. Eşeklik oluyor. Aç hocam.
Aç aç hocam. Evet aç burger.
Merhaba ben Mamun. Ben Mamun.
Ben de zenci. Ben açarım.
Emir veriyor hocam.
Alarmları mı kapat? Tamam.
Kanka dur açma kap. Kapıyı açma. Silah almamıştım elime.
<laughs> Pardon özür dilerim. Orada adam olduğunu unuttum. Hadi.
Kanka şimdi senden isteğim şu. Bekle bekle açma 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 açma. açma. Ee, biz burayı halledeceğiz. Onu sen de o sırada utility kartı al aşağı in. Tamam bizim talimatımızı bekle içeri gir. Biliyorsun değil mi yerini?
Evet.
Lan bug'a girdi.
Kusura bakma abi. Lan birader açıldı amına koyayım.
Aa, aa.
Lan lan lockpick lockpick havada uçuyor. Al. Ay ay hayır hayır bunlar değil. Bunlar. Bu. Ölmedi amına koydum. Ha! Şey nerede? Unuttum yerini. Unuttum yerini. Ha! Çekil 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 çekil.
Koş. Tamam.
Sokla.
Alarmları kapatalım. Tamam, buna artık gerek yok.
Bu adamı biraz siktim.
Neden öyle dedin? Detaya gerek yok yani.
Ama gerçekten siktim.
<laughs> Abi detaya gerek yok diyorum. Adam
Bak, tek çantayla götürek amına koyayım ya. Başka çantaya gerek kalmaz.
o aslında barklı çantaya
Ben buraya tek... Tamam yeter.
İçtim şarabı, giydim çorabı, siktim arabı, verdim yarağı, siktim arabı.
Tövbe yarabbi ya.
<laughs>
Ben ettirdiğin küfre bak. Ne bakıyorum kamera bey. Hadi gidelim.
Zaten kamera zaten bu
Gitmeden önce, gitmeden önce klasik eğlencemizi yapmak istiyorum. Ama ondan önce çanta klasik eğlence.
klasik eğlence. Klasik eğlence ne oldu?
Arayın lan!
Arayla.
Sivil
Tamam bin artık gidelim.
Bir saniye şunu kellesine sıkmak.
Narkostan gömlek var burada montaj. Hep ayaklarda devinsin botlar. Caddede kızlar hep karizmalar. Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi.
<laughs> Hoppa.
Silah dışarı uçtu.
Abi beş bin eksi.
Ya kim siker onu ya? <laughs> Kusura bakma da.
<laughs> Tamam. Robux mu?
Alayım mı silahları, silahları alayım mı? Abi.
Sen sen al dayı. Ben lockpick
Aç birader. Sonra hemen siz arkamdan kapıyı kapatın rica ediyorum. Kimse mi açmıyor be kardeş?
Açtım.
Kendi kapımızı biz mi açalım yani? Birazcık da rica ediyorum. Biraz V I P gibi davranın ya. O kadar öldürme yapıyoruz burada. İçeri girin.
İçeri yerinde de.
Amına koyarım, amına koyarım.
Oğlum bu pozisyon adam, adam nasıl öldürdü?
Vah vah bağırma.
<laughs> Bu ne biçim ölüm lan?
<laughs> Bu pozisyon. Bak tamam. Abi lockpick'imizi alalım.
Kamera dönmüş. Ben gittim. Geliyor geliyor.
Beyler dışarı, beyler dışarı, beyler dışarı, beyler dışarı.
Ananı ananı. Kaç kaç kaç.
Kurtmuş lan.
<laughs>
Senin namusunu
Ya beyler nam <laughs> namus karıştırma.
ver, vericisin sen.
Ya onu
Şerefsiz adam.
Gel bunu alayım ya.
alma, onu alma. Alma onu bırak.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Adam, adam ispiralle geliyor. Ha burada.
Tamam al. Al kes bakalım.
Al. Gel bakalım buraya Emirhan Bey. Bu eşliği size devrediyorum.
O in, in... <laughs>
Kes kapıyı.
Kilidi kesecek kilidi.
Kilidi kilidi.
Kapıyı kesecek.
<laughs> Geliyor geliyor.
Geliyorlar geliyorlar.
Geri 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 kaç.
Geliyorlar. Umurumda mı? Kaç kaç aynen görmesinler.
Gel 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 gel. Geri kaç geri kaç geri kaç. Geri kaç. Geri. <laughs>
Tamam şimdi önden girelim hadi. Önden girelim hadi ses çıkararak.
Çek silahları. Allahu Ekber.
Allah! Bozuyorum bunu. Bozuyorum hocam. Bozuyorum. Bozulmaya aldım.
Bozmaya geliyordu adam.
Ve hayatı kimse de göremezsin, anlıyor musun?
Silah.
Bu arkamda kral lan polis var diyor.
Silah.
Lan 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 şey ispiral nerede? İspiral nerede? İspiral ver.
Al böyle.
İspiral ver. Ha!
Arkada kaldı böyle.
Koş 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 koş.
Ay aldım tamam.
Aldım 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 aldım.
Abi kapıyı savuruyorum. Hamburger nerede?
Burger Bey.
Aa help.
Burger Bey şurayı bozmanızı, şurayı hemen bozmanızı, şurayı hemen bozmanızı rica ediyorum.
Nerede, neredesin oğlum?
İçeri gel, içeri içeri.
Nerede oğlum?
Ömer sen yukarı çık. Yukarıda bir tane daha var. Burgerle biz burayı savunacağız, tamam mı?
Tamam o zaman.
Ya an, e, boz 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 birader.
Başladım. <laughs> Tamam, bu, bu patlıyor, tamam ben aşağı doğru gelmeye başlayayım zaten.
Kesiyorum, beni savunun. Beni savunun, öleceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Mermin, mermin mi bitti, ne oldu? Oğlum niye hareket edemiyorum lan? Açılıyor. Hocam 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 hocam.
Gir.
Çanta lazım.
Allah. Bir tane tank girdi içeri bu arada şuradan. Ama neyse.
Tank mı? Abi ben de sanıyorum ki gerçek tank.
Ay yok abartma, tank şey. Hadi, hadi gidelim. Tamam. on bin ya, ki- kim iki tanesi bile öldürdü?
Daha, daha çok fazla mekan var yani, anlarsın ya.
Aha. Emirhan.
Aldım silahı.
Ne haber? <laughs>
Aldım silahı. Birader bura e, bura sıkıntı zaten az çok.
Koş dayı koş.
Zaten dışından sıkıntı olacağı anlaşılıyor bence. Robot'u oynadık. Komik sahneler. Sadece komik sahneleri koyayım.
Ya.
Hayır hayır.
O sonra.
Ya al kahveni sik. Çok güzel eğim hazırladım. Kafasına direkt var ya üf yapacağım ya. Püf yapacağım. Lan mal mıyım ben? Lan mal mıyım ben? Ya of C T R L ya.
Ya Kürdistan ya.
Of C T R L ya. C T R L. Baş başa bırakın beni.
Tamam.
Eğlencemle baş başa bıraktınız.
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederim.
Al. Niye dönüyorsun sen şimdi?
<laughs> Döneyim ben.
Allah Allah.
Benim adım Dönek.
Dönek ne oğlum?
Döncük. Düng düng. Bung bung. Uga buga.
Gir içeri. Öldür adamı.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Irzını namusuna soktum seni. Al sana kafana sıkarma.
Şimdi beyler, bu işi bana bırakmanızı istiyorum. Bu işin profesyoneli benim. Alarmları açtığında, alarmları kapattığında haber ver bana şu an.
Kapattım.
Tamam hemen.
Hadi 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 hadi. Koş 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 koş.
Çok rahat, çok profesyonelim bak.
Koş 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 koş. Dışarı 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 dışarı.
Şimdi.
Çık.
Şimdi ben bunu yaparken beni, beni bu işimle baş başa bırakın.
Tamam, anlamaktayım. Ama eğer o kapıyı açıp açamayıp da yakalanırsan amını götünü ırzını namusunu her şeyini sikerim birader. Oğlum niye orada acele etmiyorsun ya?
Aha lan ölü bölge buldum.
Ya evet, orada ölü bölge. Ben şunun altına geçeyim ya.
Koş.
Açmadan çıkma.
Tamam koş. Koş be.
Ananı sikeyim. Keşke açmadan çıksaydın.
Buna koyayım.
Tamam, tamam bir şey yok.
Keşke açmadan çıksaydın.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Aa, aa, son anda.
Tamam iyi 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 iyi. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Tamam hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Hiçbir şey görmedik. Burger bana bak. Bana bak. Hamburger.
Ha.
Ba- Bana bak. Hiçbir şey görmedim tamam mı?
Şimdi el- elindekini elindekini bırak.
Hiçbir şey görmedim.
Koş kapıyı aç, adamın kafasına sıkacağım.
Tamam. Hazır mıyız?
üç, iki, bir. Koş.
Koş koş koş. Geri kaç geri kaç geri kaç. İçeri girdi. Sen orada kal orada kal orada kal. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapattım.
Eh hiçbir şey yok.
Kapıyı kapatam kapatamadım ama görmez o salak.
Ya sen niye oradan içeri bakıyorsun? İçeri bak. Tamam tamam bir şey yok. Kameralar kapalı değil mi?
Surprise.
Görmedi salak.
Tamam tamam.
Kameraları iptal ettik.
Tamam.
Kameraları iptal ettik.
Tamam artık artık her, her şeyi çalabiliriz.
Tamam bekle.
Aha o içeride adam var.
Bekle. Şimdi burayı halledeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek.
İçeri şu bir saniye kilitler şurayı.
Şimdi şu kapıyı açın. Kapıyı açın. Kapıyı açın, aşağı inin birader. Fazla görmesin sizi, rica ediyorum. Tamam çek.
Aa, Kürdistan bana baktı.
Tamam aşağı aşağı gidin birader.
Kim sana baktı? <laughs> Adam adam öyle bir öyle bir korktu ki.
Aşağı. Aşağı. Hadi.
Nereye gidiyorsun o kadar git demedi. Gel lan gel oraya kadar git demedi. Gel buraya gel buraya. Mal salak ne yapıyorsun orada?
Oğlum aşağı.
YouTube kariyerimde böyle bir şey demedim. O sanki YouTube'u çok iyi. Ha ben bunu aşağı atayım mı Çan?
Gel götüme sok birader. Ne yapacaksın yani? Ne yapabilirsin ki başka?
Peki tamam.
Bir tane daha vardı. Onu da at.
Dön arkana dön arkana dön arkana. Lok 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 lok. Tamam. Ah. Aşağıya düştüm.
Evet, hazır mıyız gençler? E hadi şöyle bir el ele geçelim. Bu arada piyanist, iki gözüm. Kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet. Hadi gençler. Çalacağım, çalacağım, rahat ol, çalacağım. Hazır mıyız gençler? Piyanist bana bırak.
Eyvah Tufan. Eyvah.
Ver bana Mona Lisa'yı.
Al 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 al. Kapıyı aç kapıyı.
Peşimden gel. Peşimden gel. Peşimden gel.
Bir tane heykel düştü. Emirhan al onu.
Alırım.
Onu da eli, eline saçarız.
Tutun, tutun kafasını. Nasıl geliyor ya?
Bekle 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 bekle.
Gel kafası var bunun.
Öldüreceğiz öldüreceğiz. Bak görüyor musun? İleri geri falan yapıyor. Artistik taslıyor bize.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum. Onu birader şeye koy. Buna arabaya koy hemen. Burada kapıyı, kapıyı açacak birisi lazımdı.
Ya el, al onu eline al eline eline al.
Tamam ben açarım. Getir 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 getir.
Eline al onu.
Getir.
Koşun.
E, direkt koştuk.
Koşun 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 koşun.
Allah direkt koştuk. Emirhan koş koş. Ya kap.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hocam koş.
Adamların haberi ol.
Hocam. Hocam.
Adamların haberi ol.
Hocam.
Kaçtık. Kaçtık.
Burayı bu arada ilk kez ilk kez.
Hayır girmiyor. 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 Gir. Heh, tamam.
Tamam tamam çok önemli değil. Ha, tamam girdi.
Tamam tamam.
Sok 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 sok.
Heh.
Oradan da sok.
Hadi sokabilirim.
Helal.
Oğlum sanki <laughs> tövbe tövbe.
Sok sokabilirsin.
Tövbe.
Sok hiç önemli değil. Ne denilir hiç önemli değil. Boş ver.
<laughs> Çekilsene oğlum, arkamda çekil.
Sok sen. Ne Mona Lisa ile götünden ittiriyorum belki girer diye.
<laughs> Ya oğlum bir dur. Göremiyorum. Bir saniye.
Tamam dur dur dur. Tarihi, tarihi eser kaçakçılığını bu saatte sonra elle devam ettiriyoruz.
<laughs> Tamam. Allah Allah hep.
Ananın amı. Ne iş birer bütün kapılar açıldı zaten amına.
Oha elli bin veriyor. Ön kapı açılmadı. Tamam topla. Bu dildo görünümlü şeyi Emirhan'a hediye edeceğim.
Ya.
<laughs> Burayı kes şu an.
<laughs>
Ateş at lan. Gerek kalmadı, gerek kalmadı. Aç aç.
Değil mi? <laughs> Burada birader, bura bir- biraz kolay bir map bu arada. Yine şey yapmayın fazla da. Kolay bir map gerçekten. Yani a- alsanız aptallık edersiniz.
Lan ya ne, ne yapıyorsun?
Birader geç yere.
Salak. Çık çık çık.
Geç yere dedim. Oğlum siz fazla kendinizi göstermeyin be.
Tamam, alarmları kapat.
Alarmı kapattım.
Tamam artık alarm yok. Tamam.
Ama dikkat edin içeride yine adam var. Pencereden bakma, pencereden bakma. Çekil çekil. La, şey görüyor, kamera görüyor. Bekle bekle.
Aşağı aşağı gideceğiz değil mi?
Kamera gitsin. Tamam.
Aşağı aşağı.
Yukarı.
Ha, ben ben aşağıda bekleyeceğim ama şey.
Tamam. Aşağıda bekle. Bekle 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 birader bekle. Acelemiz yok. Sakin.
Tamam.
Amanın yangınlığını bir söndür önce.
Hadi oğlum hadi. Hah.
Aa öl. Eee.
Beş. Oo, holy moly. Burada adam var. Öldür.
Öldüreyim mi?
Öldür.
Bunu öldüreyim mi?
Hayır hayır.
Yapma öyle şeyler.
<laughs> Kapat okut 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 okut. Nereye gitti lan o?
Açayım kill, kilidi açayım.
Aa şeye gitmiş. Tamam. Aç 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 aç. Bir
Barapa.
Bu ne?
şey olursa direkt-
Aa, alın al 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 al.
Aldım.
En aşağı en aşağı şimdi en aşağı.
Tamam. Al aşağı inin. Ben buradaki adamı indireyim.
Kanka lazerler var burada.
He girme. Malikane sahibini bulmamız gerekiyor şimdi.
Bir yere bırakın. Bırak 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 bırak. Elindekileri bırak.
Şimdi ha.
Gel yukarı birader.
Şimdi
Emirhan. üç, iki, bir.
koşun adamları tutlayın.
Nereye kaçıyor? Tutla tutla tutla. Kaçıyor kaçıyor.
Lan bir tane var.
Neyle tutukluyordun ya?
Bir tane var.
Öldür. Ha, tamam öldürmeye gerek kalmadı.
Tamam dur dur dur, dur.
Tamam hepsi. Şimdi bu adamı götür götürüyor.
Tamam şunu şimdi bu adamın normalde kafasını sıkardım.
Ö- ölmesi gerekiyor bu arada bunun.
Ama şimdi
Şimdi bitirelim.
ama sivil sivil zahiyata geçer mi bilmiyorum.
Girmez bu arada bu adam çünkü direkt.
Ya bu ne böyle hiç hoş hoş bir hoş bir sahne değil ya bu.
Ya üç, <laughs> üç kişi yani bir de adam üç kişi.
Üç kişi <laughs> üç kişi bir zenci bir tane normal hoş bir durum değil ya.
Adam tamam arabayı al arabayı al al al. Bekle ben de ben de beni de beni de.
Beni de al, bizi de al. Nereye gittin? İşe girip tamam şey getiriyorum. Kancayı getiriyorum.
Hancıya getir.
Ya polisler gelmeseydi çok güzel olurdu ya. Oğlum soygun kolaydı normalde. Öldürseydik direkt amına koyayım keşke.
Alın silahları beyler, alın silahları. Ver, ver lan. Para para para.
Bağladım.
Pantolonlarım yoktu, fakirdim. Pantolonsuz başıboş gezinirdim. Bu pantolon güzel, verir misin? Tam da üstüme oldu. Öz
Geç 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 geç.
Baksana oğlum hiç böyle niye şey yapıyorsun?
Spam spam bas spam bas spam bas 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 bas.
Oh.
Tamam kolaydı. Spam polis zor bir şey zaten bu oyunda.
Neyse. Evet.
Alın alacaklarınızı.
Ben aldım.
Şimdi. Hayır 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 spiral değil spiral değil.
Arkadan bu arada. <laughs> Fırlattı adam. Oha. Peki ben bunu nereye atacağım biliyorum. Gitti.
<laughs> İmha edildi. Matkabı da oraya atarsak çok sevinirim. <laughs> Tehlikelerden arınmak gerekiyor. Para etmiyor haberin olsun. Ediyormuş beş yüz dolar mı ne diyor?
Ne diyor lan?
<laughs> Ne yapsak?
Lan birader içeridekiler içeridekiler on bin dolar mı ne diyor? O para mı amına koyayım?
Buraya mı açayım oraya mı açayım ilk?
Aga beş yüz dolar para paradır ya.
Aç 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 şurayı aç şurayı aç. Ya s- birader içeri gir dedim ya.
beş yüz beş
İçeri gir. İçeride bekle bizi hocam ya şu an. Oğlum ölmüş olması lazım. Geri zekalı adamın kafasına vuruyorum ölmüyor.
Duyma ne olduğunu görmedi
Kafasına şöyle bir, kafasına beş tane mermi işleyen adam ölmez mi amına koyayım?
ne? <laughs>
Tamam sen içeride bekle bizi birader tamam mı? Sakın şey yapma.
Aga ben gidip bira çalacağım.
İçeride bir
beş yüz beş yüzlük çalacağım ben.
aç şurayı aç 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 aç. Çabuk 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 çabuk.
Sen o biralı, sen o biraları al. Adamlar ona bir şey demiyor herhalde. Mağaza sahibi o kadar zengin ki. Adama bedavaya bira veriyor.
He.
Çabuk çabuk çık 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 çık. Çık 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 çok zamanımız yok hadi.
Silahları hatta gir çantaya koy lan. Ananı hayır hayır. Bir saniye hayır.
Ananı sikeyim ya. Oh.
Girme girme git gitme gitme. Adam içer bir tane içeride bir tane Emirhan isimli bir arkadaş bira çalıyormuş. Duydun değil mi?
<laughs> Yok duymadım.
<laughs>
Kim ki, kim ki kendisi? Kim kendisi?
Gitmeli, gitmeli.
Trip gider misin?
Aa!
Anan, ananı ırzını ne oluyor?
Ama adam matkapla girmiş.
Ne oldu? Bir şey oldu mu?
Adam, adam içeri matkapla girmiş.
Oğlum sen mal mısın?
Gir lan gir.
Alarm, ça- alarm çalarsa ana avrat söverim sana.
Koş koş.
Ne ya? <laughs> Bira çalıyorum oğlum.
Bur burayı açıyorum.
Üç tane bira çalmışlar.
Burayı açıyorum değil mi? Yanlış bilmezsem burayı açıyorum.
Bekle bekle birader. Adam bir gideydi amına koyayım. Ne yaptın? Amın mı yandı? Heh. Aç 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 aç.
Huh.
Ama şimdi böyle değil. Bir kapat. Dur. Tamam kapat.
Kapat kapatamadım ha.
Kapat kapat. Otur şuraya.
Dur buraya. E ne haber?
Bekle. Şimdi e, Emirhan nerede? Şimdi elindekini bırak. Emirhan'ın yanına git. Söylediğim şeyleri e, onu tamam mı?
Buradan geç.
Kapının tarafına. Hayır hayır hayır. Orası gizli mekan değil mi oğlum? Gizli yer olarak geçiyor.
Hayır.
Şey tamam.
Yo.
Sen Emirhan'a Emirhan'ın yerini söyle tamam mı birader? Kapının orada bekleyecek.
Emirhan.
Orada amacın amacınız şey tamam mı? İçeriye içerideki bütün sivilleri şey yapmak, bağlamak.
Walt'un şey.
Tamam?
Walt'un.
Yani.
Walt. Sen burada bekleyeceksin.
Hayır, hepsini hepsini.
Neyse. Tamam.
üç iki bir şimdi.
Aferin. Ben ben okutuyorum.
Okut.
Öldür öldür.
Okut, ben de diğer taraf.
Kimse kaçmadı değil mi? Vay as.
O tarafı okuttun mu?
Buraya buraya. Heh. Vay aslanım benim be.
Tamam. Ver lockpick'i. Bundan sonra da şuradaki gerizekalı şeyler almanıza gerek yok. Kalk, direkt bana getirin. Bitirip çıkalım. Aa, ırzınızı dışarıda kalmış bir tane var bak bire.
Onu alalım.
Şarabala.
Askerler gelin lan.
Peki.
Hadi atla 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 atla. Atla sikim onu.
Hoppa.
Atla.
Sonunda.
Şükür. Siktir olup gidiyorum. Görüşürüz. Sizleri sevmiyorum. Kapatıyorum bu oyunu. Bu oyunu da sevmiyorum. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz.